Velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme en çok salat okuyan kişi olma faziletine ermek için okunacak çok kıymetli bir salat. Nakledildiğine göre ariflerden bir zat Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme o kadar salavat okumak ile meşgul oluyordu ki, onun bu ameli beşer takatinin fevkinde olduğu için kendi asrında Resulullah'a onun kadar salavat okuyan birinin bulunmayacağını düşündü. O sırada Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi rüyasında gördü ve Resulullah ona, şüphesiz falan kişi bana senden daha fazla salavat okuyor buyurdu. O veli zat sabah olur olmaz o kişiye giderek bu durumu sorunca o zat kendisine aşağıda yazılı olan salavatı söyleyerek, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme her gün bu sıga ile üç kere salat ediyorum diye cevap verdi. Şimdi ise hep birlikte bu duayı üç defa okuyalım, sonrasında manasını söyleyelim inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin adede ma indallah minel adedi bi kulli lemhati aynin minel ezeli ilel ebedi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin adede ma indallah minel adedi bi kulli lemhati aynin minel ezeli ilel ebedi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin adede ma indallah minel adedi bi kulli lemhati aynin minel ezeli ilel ebedi.
Manası ise şudur. Ey Allah! Ezelden ebede, her göz kırpma adedince, Allah katında bulunan adetler sayısınca Efendimiz Muhammed'e salat eyle. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızdan haberdar olmak için bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.